Arkadaşlar ben L P S N iki, L P S N iki bin beş kanalından Sena. Bugün sizlerle birlikte kendi yaptığım minyatür eşyalarımı göstereceğim. Bu, e, bunları yaparken çok zorlandım. Ama isterseniz hemen başlayalım. Birinci olarak bütün minişlere lazım olan, çok lazım olan para. Tamam. Bunu gösterdik. İkinci olarak böyle kutu çikolatalar. Ee, tamam gel bakayım. Anam yavaş. Ee, bir saniye. Üçüncü olarak bebek biberonları. Bunun e, öbürlerin içinde yok. Fakat sadece bunda kaldı. Çünkü öbürlerindeki hepsi fışkırdı. Bir de bu var. Bu armut suyu, bu da süt. Hem yam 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 diye böyle bebekler içiyor. Ee, sonra arkadaşlar tabii ki e, bunlar da içecek. Derim. Burası siyah, burası limonata. Yam, çok lezzetli. Arkadaşlar bu arada bu video ile ilgili bir şey söylemeyi unuttum. <clears throat> Arkadaşlar ben kanala uzun süre ara vermiştim derslerimden dolayı. Ara vermiştim arkadaşlar. Fakat en çok istediğiniz tam iki şeyi yapacağım. Yani iki şeyin videosunu göstereceğim. Aşağıdan yorumlar kısmına lütfen ne istediğinizi yazınız. Ve arkadaşlar bu bölüme özel bir elli like istiyorum. Neyse isterseniz devam edelim. Bu duyuruyu önemli. Önemli. Neyse arkadaşlar bir de yakında bunlarla ilgili, bu minyatür eşyalarla ilgili bir çekiliş çekmeyi düşünüyorum. Kazanana hediyelerimiz var. Neyse. Sonra arkadaşlar üç tane hamburger var. Yer misiniz? Yiyemezsiniz. Çünkü onlar benim. <clears throat> Sonra arkadaşlar böyle iki tane listemiz var. Sonra iki tane sosisli, çok lezzetli. Yam. Şimdi sosisli işte canım da yiyemem. Sonra Amerika'da falan çok satılan donut. Donut. Donut power. Neyse bölüme geçelim. Sonra arkadaşlar e, çok sevdiğim de denemez, sevmediğim de denemez. Şöyle lollipoplar yaptım. Bunlardan daha var da hepsini göster gösteremem. Çünkü on tane var. Bu e, belki şuradan odaklar. Evet, Chupa Chups'un Lollipopları. Bir tane de düştü. Anam. Bu düşmesin bari. Bunun düşmemesi lazım. Neyse bu öyle olsun. Evet, biraz geriye gideyim. Bu kamerayı ayarlayayım. Hı. Sonra arkadaşlar iki tane çubuktan yaptığım çikolata var. Bir de bu. Bu da büyükler için. Biri bebekler, biri, biri büyükler için. Ee, sonra çikolata var. Böyle kutusu var. İçinde de çikolata var. Yum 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 yum. Yum. Gördüğünüz gibi. İçinde tam altı tane var. Fakat bir fotokopisinde üç tane çıkıyor. Ee, sonra içecekleri gösterdim mi? Evet, gösterdim. Sonra e, böyle bir sandviç var. Yum. Bu ilk yaptığım. Bu da sonra ikinci yaptığım pizza. Evet. Beni de odaklasa çok iyi olurdu gerçi. Neyse. Burada da şekerler var. Bunu e, çubuklarla yaptım arkadaşlar. Ojeyle boyayıp. Sonra patates kızartmaları yaptım. Hamburgerle yerler. E, sonra meyve yaptım. Nım nım nım. E, yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada e, şey çorba yaptım. Bir de çok büyüğünü yaptım. Sonra çikolata yaptım arkadaşlar. Bu çikolatayı çok seviyorum. Allah, arı var galiba. Video sırasında arının girdiğini hiç görmedim. Belki de kara sinektir. Neyse, şimdi korktum biraz. Çünkü cam hemen yanımda. Neyse. Biraz uzaklaşıp çekeyim ben de. Heh. Sonra iki tane pizza var. Ee, Allah, ay sinekmiş ya, Allah seni. Ee, sonra puding var. Sinek kardeş, videoma göz atar mısın? Beğenir misin? Neyse. Ee, sonra bir de bu kutu var. Evet arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Arkadaşlar elli like demiştim. yirmi beş de olur. Ama en fazla elli like. Eğer yirmi beş like'ı geçerse en çok oy alan iki şeyi göstereceğim. Görüşmek üzere. Bay bay.